Selamun Aleyküm arkadaşlar. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben de bir merak ettim. Dedim ki hocaya da bir bu seçimle alakalı ben şimdi YouTube'da anket yaptırıyorum ya. Dedim hocaya da bir öyle bir sokak röportajı gibi bir röportaj yapalım, içimizde kalmasın. Hangi partiye verecek, hangi ittifaka verecek, çok öyle tehlikeli sorular soracağım hocaya. Bakalım nasıl cevaplar verecek. Evet hocam, parti olarak soruyorum. Kime vereceksin?
He.
Söyleme hakkın var, söylememe hakkın da var.
Ben yoksullara tarafım.
Yoksullara taraf.
Yoksulların yanında olmak ne büyük bir şereftir. Yoksullara acımak, yoksulların halini anlamak, yoksullara yardım etmek, aman aman aman. Yüce Allah katında en büyük sevap mertliktir. Yani mertliği yoksula yapacaksın kardeşim, kendi malında. Ben yoksulları seviyorum. Evet, benim de bir oyum vardır. Baktım ki Yoksullar Partisi de yok piyasada. Benim de bir oyum var da gizlidir. Evet, birisine vereceğiz.
Evet hocam, belli etmek istemiyor, normaldir. Onun sevenleri var. Kimisi o parti, kimisi bu parti, söylemek istemiyor. Evet hocam, şimdi diyelim ki senin bir partin var. Sen bir parti başkanısın. Genel başkan sensin hocam.
Evet.
Sen mesela diyelim ki yarın kazandın yani. Yarın seçim oluyor, herkes sana oy verdi.
Misal.
Misale konuşuyoruz ya. Benim de hedeflerim var. Diyelim ben olsaydım, ben de çok projelerim vardı aklımda. Hocam şimdi diyelim ki sabah oldu, sen kazandın. Başkan sensin. Fakirler için ne yapacaktın?
Valla kardeşim, ilk önce yoksullardan başlayacaktım. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve İmam-ı Ömer gibi tebdili kıyafet giyecektim. Eğer bir yerde fakir, yoksul varsa onların derdiyle onların yanına gidecektim. Onlar gibi eski yırtık elbise giyecektim ve onların derdine, sorunlarına ilgilenecektim. Böyle şaşalı paşalı gezmeyecektim. Benim için en büyük nimet yoksuldur. Yoksullarla beraber olmaktır. Yoksulların yanında yatmaktır. Yoksullarla beraber yemektir. Yoksulların sorunlarını dinlemek ve yoksulların sorunlarını halletmektir. Ben Yüce Allah kuluyum ve Yüce Allah Rabbil Alemin'dir. Ve yoksul da Allah'ın kuludur. Yüce Allah onların da Rabbidir. Çünkü yoksulluk bu zamanda çok zordur. Yoksulluk yüzünden kötü yola düşen Müslüman kardeşlerimiz var.
Peki ne yapacaksın? Nasıl bir maaş vereceksin?
Ben 64-60 yaşında olan bir tane yaşlı arkadaşıma Ben ona maaş bağlayacaktım. Genç bir arkadaşım,
Bir tane tek yani.
yok 60 yaşında olanlara maaş bağlayacaktım ve onun ailesine, nüfusuna göre maaş verecektim. Gençlere de maaşa bağlayacaktım. Mesela bir genç var, işsizdir, yoksuldur. Al sana şimdiki asgari ücretten dolayı al sana bugünkü enflasyona göre al sana 15.000 TL maaş. Bu. Kişi başı yoksulu tanıyacağız, bileceğiz, öğreneceğiz. Erkek veya kadın fark etmeksizin kişi başı al sana 15.000. Yoksula maaş vermeyi isterdim.
Peki bu fakirler mesela kiralarını ödeyemeyen fakirlere sen diyecek miydin? Ya diyecektim ki bu
Onları devlet karşılayacak. Hayır, su parası yok, elektrik parası yok, kira parası yok. Devlet sadece o aileye geçimi için mesela bir evde 6 kişi var, değil mi? Evet, kira devlet ödeyecek, ceylan devlet ödeyecek, doğal gazı devlet ödeyecek, suyu devlet ödeyecek ve o aileye 4 nüfusa ayda 15.000 TL para verecek. Bu.
hocam burası sen cennetten bahsediyorsun. Sana oyum hocam.
Öyledir. Geçim çok zor olmuş. Bu zamanla 7500 ile 4 kişi aylık geçiremez. Gel bunun bir 2-3 milyarını kiraya ver. 1,5'u da doğal gaza ver. Ceylanı ver. Bunu ver. Olmaz. Gerçekler budur.
Evet, hocam o zaman böyle bir şey düşünelim. Ben olsam mesela ev fiyatları var ya. Size derim ki 10 bin yapıyor adam. Ben diyeceğim ki bu memlekette evin kirası 4 milyardan fazla olmayacak.
<coughs> Sorun değil.
Ben de öyle yapacağım hocam.
Sorun değil. Zaten kişiye karşı gelemezsin. Kişi kendi evinin fiyatını yükseltir enflasyona göre.
Hocam ben olsam bırakmazdım işte öyle bir şey.
Ya işte o senin elinde değil. Enflasyon yukarıdan geliyor. Baş aşağı bütün temelleri bozuyor. O temele karşı gelemezsin. Her binlerce ev sahipleri var. Binlerce ekonomist insanlar var.
Hocam ben olsaydım yurt dışından hiçbir şey almazdım.
Öyle değil. İlk önce fakirlere refahlık.
Gerek de kalmazdı ya.
Bak, fakirlere. Yani bir devletin itibarı yoksulun kalkınmasından geçer.
Ha şimdi diyelim ki Türkiye'de hiçbir şeye böyle hocam ben olsaydım böyle yapardım.
Yoksulu ele alacaksın. Zamanla, zamanla, zamanla o da çözülecek.
Hiçbir şeye gereksiz zam yapan her şey üzerinde yazıyor olacak. Yazı. Mesela çayın fiyatını her şey üzerine yazıyor.
O ayrı, o ayrı, o ayrı, onlar ayrı. Ondan sonra da zamanla düzelecek. Yani yoksullar bugün perişan bir vaziyettedir. Kimse onlarla ilgilenmiyor zaten. Adı da yok. Adı kullanılmıyor.
İlk önce yoksuldan işi ele alacaksın, ondan sonra ne? O yavaş yavaş yoksulların refahını sağlamak için imkanlar sağlayacaksın. Ondan sonra diğerleri kendi kendine düzelir. Bir yerde bir devletin itibarı saraylardan, koçlardan, zengin olmaktan geçmez. Yoksulların kalkınmasıyla, yoksulların birliğiyle, yoksulların sorunlarına, imkanlarına el veren bir yönetimle geçer. Ne demek? Yüce Allah-u Teala yoksulları çok seviyor. Yoksulların duası olmasa var ya biz yokuz.
Hocam şimdi bir alışveriş meselelerini de düzeltmek lazım. Market fiyatlarını düzeltmek lazım. Herkes kafasına göre zam yapıyor.
Onlar sonradan yavaş, ilk önce nedir?
Herkes kafasına göre zam yapıyor.
Yoksulluğu ortada kaldırmak, onların derdine derman bulmak, onlarla kardeş olmak, onların sorunlarını dinlemek. Bu.
Hocam mesele maaşla da bitmiyor.
Ya şimdi
Diyelim ki sana 20 bin maaş geldi. Her şey bağlı oluyor. O 20 milyar da 5 milyar değerinde kalmıyor.
o
Değerde kalmıyor hocam, değerde kalmıyor.
var ya zamanla o ayrı bir konu, paket ayrı çıkarılır, o ayrı. Yani yoksul hakkında bana söyledin ya, yoksulun sıkıntısı zerre kadar kalmamalı. Onların kirası devlet ödemeli. Ceylanıdır, doğalgazıdır, suyudur devlet ödemeli. 10 kişilik nüfus, devlet onlara 30 bin TL maaş vermeli. 4 kişilik nüfus, 5 kişilik nüfus, devlet onlara maaş ödemeli.
Hocam sen Avrupa'ya götürdün.
Ya Avrupa değil, Allah katında nizam budur, merhamet budur.
Bu Arap ülkelerinin zengin ülkelerine yapılmayan bir şeydir. Ancak Avrupa'da yapılıyor.
Ya boş versene, Allah'ın emri budur. Yoksul olduğu yerde, bir yoksul bir yerde aç yatarsa, bir zengin evinde tok yatarsa, Peygamberimiz ne demiş? O benim ümmetimde değil o zengin. Bak işte bu.
Evet.
Peygamberimizin ahlakına göre hareket etmeliyiz. Yani Peygamberimizin ahlakında olan adalet Avrupa'dan daha da üstündür.
Hocam şimdi diyelim ki fıtralar verilecek. Fıtralar sence ne kadar olmalıdır?
<coughs> Ya fıtreler şimdi, ya o fıtreler şu andaki mezhebe göre kimisi bir 35 verir, kimisi 70 verir.
Hani şimdi her imam bir şey söyler ama sana göre ne olur?
Yani ben fıtre işine karışmıyorum. Onlar şimdiki zahir alimlerin elinde. Ben fıtreyi biliyorsun ne yapacaktım? Bütün Türkiye'deki bütün fıtreleri bir kanalda toplayıp yoksullara verecektim. Mesela Türkiye'de 82 milyon vatandaşımız var. Her adam başı da 35-70 verirse ne olur? Bir fon kurulur, o fonda toplanan para yoksula gider. Kuruşuna kadar hepsi de yoksula gitmesi gerek. Ve gereklidir, mecburidir, zaruridir. Ya 85 milyon insan, 1,82 milyon bir hesapla, her adam başı 70 milyon veremez mi? Verir. Bir fonda toplansın ve Türkiye'de zaten 7-8 milyon yoksul var.
Bitti. Devlet ve hazinede de yardım eder, maliyesinde de yardım eder, yoksul kalmaz.
Hocam aslında bu iş adamları da böyle mesela öyle 50 milyon dolar veriyorlar ya. O 50 milyon doları belki de 1000 tane aileyi kalkındırabilirdiler.
Ya saçmadır, onlar hiledir, ya boş ver, onlar yoksula verdiklerini görmedim. Nerede? Hala da Türkiye'de 7 milyon yoksul var. Nerede? Yoksul bitmemiş, hala da yoksulluk devam ediyor.
İnşallah her şey düzelsin. Dua edelim hocam.
Valla Çetin, bak gerçekleri konuşan 7 köyde kovarlar.
Dua dua.
Bak gerçekleri konuşan bu zamanda ise 70 köy onu kovar.
Dua etmemiz lazım.
Duayla olmuyor. İcraat olur. Adam dua ediyor, Allah bana mal ver. Öyle olmaz, olmaz. Devletin birinci işi yoksulu kurtarmasıdır. Devlet buna sorumludur. Ha. O yoksul kötü yola da düşerse yazık olur. O yoksul açlıkta kendini intihar da etse bak ona yazık olur.
Şöyle diyeyim. Devlet mesela hastalara veriyor. Hastalar, mesela emekliler olsun.
He.
Mesela yaşlılara, <coughs> dullara, yetimlere veriyor. Tamam. İşte senin dediğin şey doğru.
Onları boş ver. Onlar çerezdir. Çerez.
Senin dediğin yoksullardan bahsediyorsun.
Ya şimdi
Hiçbir şey olmayanlar.
bu yoksul kesimi olan mesela dul kadındır, devlete 1500 TL yardım ediyor. Bu kadın 1500 TL kocası hapistedir. İki tane de çocuğu var. 1500 TL devlet ona yardım ediyor. Onun neyine yeter? Kiradadır. Bunlar çerezdir. Bunlar araçtır. Bunlar olmaz. O bayana iki çocuğu da var. Ona aylık 8000 TL vermelidir. Nedir? Onun aylık kirasını ödemelidir. Suyunu ödemelidir, doğalgazını ödemelidir. Onların o iki okuyan öğrencisine masrafını ödemelidir.
Hocam senin parti birinci olur.
Ya işte Allah'ın hikmeti bu. Yüce Allah Rabbil Alemin de bak güneş her yerde her yeri ısıtıyor. Bak her yerde kar yağıyor. Her yerde Allah yağmurunu yağdırıyor. Allah'ın yanında zenginle yoksulun arasında fark yok ha. Kim Allah içinse Allah onun içindir.
Hocanın partisi arkadaşlar şu anda anketlere bakıyoruz. Durun bekleyin.
Allah benim kafamı kızdırsalar ben daha söylemediklerimi de söyleyeceğim.
Şuna. Hocam şimdi ben bir şey diyorum. Evet hocam şimdi bir şey diyorum.
Bugün yoksulluk yüzünden kötü yola giren çok insanlar var.
Evet. Evet hocam şimdi benim sıram. Şimdi Mehmet Hoca'nın şey yapalım. Böyle şu anda 14 Mayıs'tayız. Şu anda Mayıs'tayız. Televizyonların karşısındayız. Evet şu anda bakıyorum Mehmet Hoca liderliği ele almış. Gidiyorsun hocam.
Yok ya.
Kaçta kaç gidiyorsun biliyor musun? Ben sana söyleyeyim mi senin?
Yok vallahi bak Çetin liderlik değil.
Hocam.
Ben şayet sen az önce dedim ki sen kazanırsan. Ben gene bu elbiselerimle Bu elbiselerini terk etmem. Özel arabalara da binmem. Kendi ayağımla fakirlere giderim.
Hocam sen Küba'nın devlet lideri gibi oldun. Küba.
Kuba değil değil. Allah katında İmam-ı Ali olmak gerek. Peygamber Efendimizin ahlakında olmak gerek.
Hocam sadece Küba'da böyle bir devlet lideri var olduğu için diyorum.
O değil değil. Ben Peygamberimizin ahlakından söz ediyorum. İmam-ı Ali'nin ahlakında İmam-ı Ömer tebdili kıyafet giyerek mahalledeki fakirleri kontrol etmeye gitti. Unuttuğum ev var mı diye.
Hocam şimdi sana bir şey diyeyim. Bu Avrupa ülkeleri bayağı dağıtıyorlar yani ya.
Ya şimdi ben Avrupa'ya indim, ahlak-ı peygamberde biz kendi İslam'ız. Allah'ın emriyle hareket edersek ve Peygamber Efendimiz ahlakıyla hareket edersek bizde de olur. Onlardan daha da çok olur. Ama biz bırakmışız, kendi saltanımıza göre hareket ediyoruz. Hep bana, hep bana. Hop puş, hop puş. Herkes kendi cebine koyuyor. Böyle olmamalı. Onun için herkes bencillik olarak kendilerini düşünmüşler. Ve kendini düşünen kişi de yoksulu düşünemez.
Evet.
Sistem bozuk.
Evet hocam şimdi biz 14 Mayıs'tayız. Televizyonların karşısındayız. Senin liderliğini görüyoruz. Yalnız senin liderliğini ben şöyle diyorum. Yoksullar Partisi şu anda %52.9. Evet, hocamız birinci oldu.
Ya şimdi
Hayırlı uğurlu olsun. Artık fakirlerin cebine para girecek.
bak, Allah katında lider diye bir şey yok.
Arkadaşlar teşekkürler. Evet.
Allah için olan Allah da onun içindir. Bu lider yani o zahirde gelen bir mecaz, anlamsız bir kelime.
Evet hocam şu anda sen %52.9'la birinci oldun. Evet. Teşekkürler arkadaşlar. Allah razı olsun.